Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda müthiş bir mod var. Honor and Glory. Yani mod gerçekten uçak. Hemen ben Start New Game derken modu söyleyeyim. Şu an zaten Steam'de en popüler modlar arasında. Siz de muhtemelen modu çoğunuz da biliyorsunuzdur. Ama yine birlikte bakalım. Şimdi girişte ırkımızı seçerken Osmanlı Türk'ü de var. Dinimiz Müslüman var. Sonra zaten geri kalan Honor and Glory tarihsel olaylar olsun deyip modumuza başlıyoruz. Komutan Berke, ah şey açıkmış, dur. Caps Lock açıkmış. Komutan Berke yaptım. <laughs> Hiç yakışmadı ama olsun. Şimdi şuradan hızlıca girelim ve kendimize düzgün bir, bu ya birazcık çapulcu gibi oldu. Eh. Bu bak, bu korku morku saçıyor etrafa, güzel. Hmm, Osmanlı'ya doğru yol aldık. Evet. Tekirdağ, Konstantinopolis ve şey, Osmanlı'da e, Anadolu yok. Yunan tarafı yok. Bu taraf yok. E, sadece şöyle yukarıya doğru da çıkıyor. Rus tarafı. E, işte buralar Osmanlı'ya ait zamanlar. Yani bu Sultan Süleyman'ın tahtı olduğu zamanlar zaten Sultan Süleyman da mevcut. Şimdi öncelikle kendimize bir parayı verelim. Karakterimize level aldıralım. Çünkü muhtemelen çok güzel silahlar vardır diye düşünüyorum. Ben hiç onlara bakmadım. Ben açtım moda baktım ve ulan dedim çok güzel mod. Aa, atlı okçuluk bu ya. Yanlış verdik. Hmm, Weapon Master vereceğiz. Güçlü çekmeye vereceğiz. Weapon Master verelim biraz daha. Tamam. Hadi biraz da tek ellileri verelim. Güzel. Şimdi e, öncelikle şey var mı? Karakter report resim dedi. Kampla duplicate connection sometimes formation made options. Sanırsam yok ya. Asker ağacı ben mi göremiyorum? Eastern Report yok. Neyse. Ya da ben göremedim. Şimdi buradan faction'lardan zaten görebilirsiniz. Sultan Süleyman Osmanlı'nın başında şu şekilde de yapılmış.
Böyle herkesi tek tek göstermeye aslında gerek yok. Ee, bu şekilde ben hemen Osmanlı'nın askerlerini merak ediyorum. Yanımızda bu arada asker var. Onları da gördüm. Ve harita yani gerçekten yani mod mod bu yani. Benim diyor. Ee, yalnız boyutu fazla. Bu arada kimse gelmek istemiyor. Allah Allah, kimse katılmak istemiyor ya. Benim yanıma sekban vermiş Osmanlı'da katıldığım için. Sekbanlar da kendi içinde azap baltacı peyik olarak seviye aldı. Zırhlı nefer. Rumeli Peasant. Rumeli şey, bir tane gelmiş zaten. <laughs> O da bu şekilde oldu. Allah Allah, şey kötüymüş ya. E, Rumeli ise. Gerçi burası da Rumeli. Akraşedere bir. Allah Allah, çok az şey veriyor ya, asker veriyor. Tekirdağ'dan denedik mi almayı? Aa. İki de buradan aldım. Oradan denedik. Sofya'dan zaten şehir. Şuralardan. Heh, beş tane verdi. Bunu yaptık. Zırhını ver. Ottoman Peasant, Rumeli Peasant. Heh, tamam. Şimdi oradan verdikleri, buradan verdikleri de Osmanlı. Şunlar Osmanlı okçusu oldu. Allah Allah, hiç atlı birliği yok Osmanlı'nın. Gerçekten Osmanlı'nın atlı birliği yok. Hep yaya. Buralardan aldığımız Rumeli, oralardan aldığımız Osmanlı diye e, yapıyor sanırsam. Yalnız hepsi yaya olması beni biraz üzdü. Ben bir İstanbul'a gideceğim. Ah İstanbul, İstanbul olalı şimdi. Buradan da gelmek isteyen yokmuş. Markete gidelim. Hemen. Oo bak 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 bak. Şu güzel bana elime çekiç vermiş bir tane. Şu güzelliğe bak ya. Şu neymiş? otuz bir vuruyor. Yani bunun gü- güzel şeyi güzel. Tipi güzel. Ee, at üstünde kullanılmaz. Bize at üstünde heh, sen kullanılırsın. Şundan bir tane de şarjör aldım. Güzel. Bakalım üstümüze neler var. altmış bir miymiş o? Ben biraz kendime para basayım da. Bu ne çıplak ayak. yirmi sekiz. Şu kafadaki güzel de. Vücuda bir şey yok ya. Vücuda düzgün bir şey yok.
Atta da bu var. Şu siyah var. Siyahın hızı iyiymiş de armoru çok düşük ya. Biz klasik savaş atı aldık. Yiyeceklerde de muhtemelen aynıdır. Bu ne lan? Şöyle alalım. Yiyecekleri şunları da alalım. Tereyağını alalım. Buradaki ekstra şeylere girmeyelim. Güzel. Ee, diğer askerlere bakmıyorum. Sadece Osmanlı'ya bakacağız. Şimdi sen nesin abicim? Gel. Gel bakalım, bunların şeyleri de güçlü gibi duruyor. Zırhları falan da güçlü. Ha, o şu şeyin bölmesi bizi üzdü. Lan niye çıkayım? Onlar gelene kadar ben onlarla önden bir çatışmaya gireceğim gibi duruyor. Bayağı suya gömüldük. Savaş tekstüründe ekstra değişen bir şey yok ama modun dediğim gibi şeyi boyutu çok yüksek. iki nokta yedi gigabayt. Ha, gelin bakalım. Çabuk lan. Oğlum adamlar geldi sen silahı doldurana kadar ya. Çok güzel. Birine kafa attım silahla. Tamam, onlar bizimkilerle kapışa koysun. Ben bunları biraz döndüreyim. Çok güzel silahla direkt tek atıyorum. Oo, elimdekiyle vuramadım. He, bunların zırhları iyi değilmiş ya. Bir tek o başlarındakinin iyi. Herif kendi giyinmiş. Bunlara sıfır zırh vermiş. Bizimkiler patates etmiş onları zaten. Ben de tek başıma bunları patates ettim. Güzel. Mod bu arada linki yok. Ee, direkt Steam Atölyede dediğim gibi en popülerlerin arasında. Ben bir de Osmanlı'ya, aman Osman diyorum. İstanbul'a bakacağım. Oo bak. Ee, burada okul işte falan filan bakıyorsun. Okula bakalım. on bin şeye burada bir şeyler öğreniyorsun. Dur bakayım. Envantere param yok o kadar. Aynen. Biraz kendimize para verelim. Şimdi bakalım neymiş o. Local School. Ha, bak burada şeyler öğreniyorsun. İyileştirme, ekonomi, işte sağlık, mühendislik falan. Mesela sağlık dedim. on bin verdik ama bir dakika.
Aa, şu an ayrılamıyorum da. Zaman hızlı bir şekilde akıyor. Savaşlar çıktı tabii. Osmanlı falan bir savaşlara girdi. Oğlum hadi lan. Ne kadar öğreniyoruz anasını satayım return. Öğrenmemiz bayağı sürüyor demek ki. Allah Allah. Kaç gün oldu? Heh. Bayağı oldu yalnız. Ee, karakter. Ben ne öğrendim? Surgery. bir. Ulan ben bir tane surgery öğrenmek için o kadar bekledim mi ya? Yani biraz saçma olmuş. Şu neymiş? Hmm. Burada da e, skill öğreniyorsun. Çok güzel. Buy cannon diyelim. yirmi bin şey kaybettik. Ne aldık lan yirmi bin şey kaybettik? Aha! Top almışız. Bunu kullanabiliyoruz herhalde savaşlarda falan. Tabii şey yapabiliyoruz. Buna da baktık. Şehirde bir dolaşalım. Hmm. İstanbul yapılmış mı? Yani o zamanın adıyla Konstantinopol. Vay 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 vay, sokakları. Allah Allah. Çok güzel değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. Hop, orada mescit gibi bir şey var. Burada ne? Şurada pazarlar var. Şehir meydanı. Şu pazarların oraya bir gideceğim. Hmm, gayet güzel. Evleri falan güzel tasvir etmişler. Mescit nerede? Mescit şu duvarın arkasında kaldı. Büyük ihtimal oraya gidemiyoruz. Aa, gerçi bu onun duvarları.
Oo, girebiliyor. Kale bura galiba ya. Ulan mescit dedik de kale miymiş? Aa şey. Ayasofya mı acaba? Olabilir ya da ben tam bilmediğim için Sultanahmet'in ne zaman yapıldığını da bilmiyorum ki. Ayasofya olabilir ama. Eğer ama Ayasofya gibi duruyor ya. Bak tepesinde kubbeleri falan da var. Vallahi helal olsun. Çok güzel yapmışlar. Yap, ellerine sağlık modu <laughs> yapan arkadaşların. Evet arkadaşlar, mod bu şekilde. Ben İstanbul'a da bayıldım da. Abicim bak, şunu bilerek yaptıysanız şu tenteler hep Yunan bayrağı şeklinde. Neyse <laughs> şey yapmayalım, adamlar yapmış. Ee, mod çok güzel. İndirmek istiyorsanız Steam Atölye'de mevcut. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.